Evet, şehirde kar yağışı devam ediyor ince bir şekilde. O yüzden trafik birazcık böyle karlı. Yollar hafiften buzlu. Ama şoförlerimiz usta. O yüzden bu şartlara alışık oldukları için bunları fazla etkilemiyor. Evet. Biraz kar, biraz soğuk. Biraz heyecan, biraz neşe, biraz üşümek de var ama evet, şehir şöyle olabildiğince ama yolları biraz tabii temizlenmiş ana yollar. Ara yollar biraz sıkıntılı. Bugün 15 Aralık 2024. Artık yeni yıl sonlarına doğru gelirken kar yağışı, tabii burası klasik Rusya. Rusya deyince adamın aklına soğuk ve kar gelir. Bir de güzellikler gelir. İşte güzellikleri yaşıyoruz. Kar da yağıyor. Hayatta devam ediyor bir anlamda. Ama trafik akışı yine devam ediyor. Evet, yolda çalışmalar var ileride. Evet, yollar karlı. Ama yaya yol verecek. Araba biraz da zor duruyor tabii. Yayalar da öyle ansızın geçebiliyor ama burada öncelik yayanın. Bak şu karşıda mavi evler görünüyor işte, biraz sonra görecek. Evet, şöyle şuradan şöyle görünüyor mu? Benim kaldığım evler. Işıklar duruyor. Evet, şimdi benim kaldığım binalar burası Maxima Gorkogo Caddesi. Şu yüksek binalara kalıyorum. Öndekinin hemen yanındaki. 13. katındayım ama benimki denize bak, nehre bakıyor, deniz demişim. Burası benim mahalle. Şurada altta bir tane böyle bir kasap var. Haraşı Maslay diyorum, magazin Yiyet lokantasıymış. Şu kadının çıktığı yer. Yani orası hemen Çanalıyız, onun orada kalıyorum. Burası benim cadde. Binalar böyle ama şurada Beş Kardeşlerin magazini var. Oradan da yiyeceğimi alırım. Evet, buradan köprüye doğru yaklaşıyoruz. Burası Cerepovets. Ya bu arada dilimde sürtüşüyor acaba. Açlıktan mıdır yoksa <laughs> yokluktan mıdır yoksa kelime hazinem mi eksik, onu bilemiyorum. Şurası bir okul var. Evet, burası Cerepovets. Buradan selamlar. Bugün bir pazar günü bir dostun davetine gidiyoruz. Yollar böyle. Buradan selamlar.